Şimdi Şila'yı tuvalete götürüyor. Hadi götür.
Burada sana göre bir şey yok.
Hadi Şila tuvalete hadi. Hadi Ayşe ablan götürsün seni. Hadi kızım git. Hadi Ayşe. Şey, evet. Ayşe'nin Şila'yla tuvalet maceraları. Bak şimdi. <laughs> Şila sen Ayşe ablanı tuvalete götür. Şila Ayşe ablanı sen tuvalete götür. <laughs> Evet Ayşe Şila'yı götürüyor ama kimin kimi götürdüğü belli değil tuvalet.
Herhalde Şila Ayşe'ni götürüyor.
<laughs> Odin, Odin, küçük çakal, ne haber? Odin bekliyor şimdi Şila'yı. Odin, babacığım, babacığım, nerede kuyruk? Babacığım, babacığım. Cemal nerede Cemal? Nerede Cemal? Bak bak. Cemal nerede? Nerede Cemal? Nerede Cemal? Kuyruğa bak şimdi bak çıldıracak. Cemal nerede? Cemal nerede? Nerede Cemal abi? Nerede Cemal? Hastası onun ya. Cemal nerede Cemal? Aa bak Buffy ile oradalar. Cemal orada. Nerede Cemal? Allah Allah. Cemal abi seni almadan çıkmış dışarıya bak. Nerede bu Cemal abi? Nerede Cemal? Odin. Nerede Cemal? Nerede Cemal oğlum? Nerede Cemal nerede? Cemal nerede? Nereye gitmiş Cemal? <laughs> Kuyruğa bak. <laughs> Çıldırıyor ya. Gitmiş Cemal, seni bırakmış. Cemal yok. Bence Buffy ile oradadırlar onlar. Bak şuradadırlar. Odin. Şurada olabilirler mi acaba? Cemal. Cemal abi gel. Cemal. Evet Ayşe geliyor şimdi bak. <laughs> Şila Ayşe'yi getiriyor. Aferin Şila. Ayşe ablanı gezdirdin mi?
Yaptı mı?
Evet Ayşe'yi yukarı getirmeye çalışıyor. Şimdi seyredelim. Bak şimdi.
Şila gel. Şila. Na. Şila.
Şila gel kızım. Gel kızım. Ayşe ablanı koştu. <laughs> Tamam bağla şimdi onu oraya. Bağla.
Ben bağlayayım.
Şşt, hadi tamam. Şşt, o değil. Havlama babacığım. Havlama babacığım. Havlama babacığım. Nerede Cemal? Cemal yok. Hadi Ayşe abla bağlasın seni. Git. Şila git. Bak bana geliyor ya. Git. Git. Ah ısır.